Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte bir tane challenge yapıyoruz. Şimdi Allah durun dostlarım, kendime yer ayarlıyorum şu an. Dostlarım bugün
I got the triple elimination medal.
ölesiye kadar ne yapıyoruz? Bebekçe konuşacağım dostlarım. Dostlarım bebekçe konuşacağım. Dostlarım bebekçe konuşacağım. O yüzden anlamayabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri söyleyin, ben yorumlayalım zaten. Neyse dostlarım. Atladığımdan itibaren başlar dostlarım. Şuraya atladığım itibaren başlar. Dostlarım şu an. Bana bana şey versene. Zencefilli ballı versene. <laughs> Zencefilli bal mı bal zencefilli mi ne ya?
Ne yapacaksın sen onu şimdi?
Yiyeceğim anne, ne yapacağım bir yerlerime.
Öyle yenilmez o durduk yere o öksürük için.
E yani ne olmuş?
Teyze senin öksürük geçti mi? Öksürüğün geçti mi?
Ben öksürüyorum bak. <laughs>
Bir şey dedin anlamadım.
Geçti diyorum, geçti.
Ondan sonra bir şey daha dedeydin.
Dostum.
Bağırma bana, öykülenme.
Anne bir sus bir be. Aman kaç. Bunlar da sesli olmayı bilmiyor. Ya hareket edemiyorum ki, Allah senin bin belanı versin.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Anne sen konuş. <gasps> Of. Bir Pochinki Moçinki'ye gitseydik bari ya. Neyse Tokilere gideriz o zaman o zaman. I give up, pop, kak, pop, kak. Anne zencefilli, ballı zencefil istiyorum. Ya canım çekti.
Niye atıyorsun? Aa dostlarım ben bebekçe konuşacaktım değil mi? Bekleyin üç, iki, bir konuşmaya başlayalım. Dostlarım. <laughs> Tövbe. Dostlarım. Şimdi e, ben geldim Tokyo'ya. Şimdi Sıkıcı amca çıkacak mı? Sıkıcı amca. Sıkıcı tuvaleti amcası. Oy. <laughs>
Head toward this point.
Ana! Burada da adamın arkadaşı varmış ya la. Ben onu öldürdüm. O beni öldürdü. Ben onu öldürdüm. O beni öldürdü. Yani ben anlamadım böyle işi. Anlamadım gitti. Ben eksi elli bir. Artı elli bir almıştım. Önceki maç. Şimdi yirmi bir aldım. Eksi yirmi bir. Ay bunun ismi ne? Unuttum ben.
Zencefilli bal.
Dostlarım ben şu an zencefilli bal yiyorum. Evet. Yani sen bütün petek balı bunu kullandın değil mi? Zera ağzıma petek geliyor. Dostlarım bakın. Size bir şey göstereceğim. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Buradan şöyle şöyle ve hoppala buradasınız.
Onlar da ister adamları sövün, ister ana bacı sövün, ister anasına, bacısına, karısına sövün, ninesine, halasına, teyzesine sövün. İstediğinizi yapın. Şimdi dostlarım size okulda olan bir olayı anlatacağım. Biz dördüncü sınıfa daha yeni geçtik. Bizim sınıfa bir tane gerizekalı bir tane kız geldi. Elif Naz adı. Geldiği günden beri herkes birbiriyle küs. Ondan sonra İkrasu, Neva, Merve onu tuvalete çekti. Şeyler sen geldiğin gün biz birbirimizle küstük falan filan telan falan.
Attack the mark.
Çikolatalı ekmek falan filan falan. Allah D B S vallahi. Ben çalındı. Selamünaleyküm. Kafasına indim korktu. Ah. Oo! Canım çok az. Dostlarım, canım çok az. O birinin daha D B S'çi varmış. No D B S'çi alıp onun bir taraflarına monteleme zamanı. Ve M dört bulma zamanı. Evet, ciddi söylüyorum. M dört buldum. Bu D B S kas.
Tıkıpıt tuvalet istilası başladı. Dostlarım on beş mermiyle bile adam alıyorum ya. Aa! Ya senin ben tam zamanında kalkan oldu. Al sana Hacı Bekir'in lokumu. Baygın. Ölenler tekrardan gelmeyi seviyor. <laughs> Dur. Tamam. Şunu basacağım. Dostlarım bir sesim yok ki adamları kandırayım, kandırayım ya. Siz çıksın lütfen. İstediğim zamanlar sis çıkmaz. İstemediğim zamanlar her taraftan sis. Her taraftan istemediğim bir şey. Ruh bağı aynası açıldı. Hızlı koşu şeyi
I got supplies. I got supplies.
geliyor gelmekte olan.
Anne su taşıyor. Dostlarım. Helal.
I got supplies.
Lan. Ha, tamam tamam.
Marked a location.
O bir kişi daha var da. Nerede ben onu çözemiyorum. Arkadaşlar şu.
I'm out. Need ammo.
Oğlum bu bot taklidi yapıyor. Dostlarım adam yoksa ben kaçarım.
As, ben bunu buradan almadım. Dostlarım şu an korkuyorum. Çünkü ben bir temizledi, bir temizlediğim zaman illa bir bokluk oluyor. Ya ölüyorum,
I need consumables.
ya bir şey oluyor, ya ölüyorum, ya kendi bombama patlıyorum. Dusk, dus, das bin, dus bin, don, don. Dostlarım bu arada bugün kaç Ekim? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, on, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Dostlarım doğum günüm on beş gün kaldı. Kutlamayı unutmayın, tamam mı? Kutlamazsanız vallahi cidden üzülürüm ha. Bir şekilde yazın kanalıma ulaşın. Arkadaşlarınızdan falan filan duyun. Ama benim lütfen ama lütfen doğum günümü kutlayın. Ya bak şu an A V M mermimi boşa harcıyorum. Çık. Arkadaşını tutacaksın ha. Ama çok tutarsın. Bayağı tuttum kral şu an. Oy! İkisi geldi.
Kaldırmadan geliyor. Ha. Bunların bazıları gerçek adam oluyor dostlarım. Bazen ölüyorsunuz. Ondan sonra adamlara ana avrat sövebiliyorsunuz. Şu an bunu çok merak ettim. Savaş alanı ustası. Savaş alanlarının ustası aynen. Bu da aseleyicilik şey. Hadi bak. on iki kişi. Çok güzel. <laughs> Nedense çok şey geldi şu an ya. Çok ünlü değil şu an. Dostlarım bakın lütfen bir şey yapın. Benim doğum günümü kutlayın bak. Kanalıma, kanalıma gir, girin. Bir şey yapın. Ama benim doğum günümü kutlayın lütfen ya. Sokakta bir tane bile arkadaşım var. Bir tane var. O da Arda. Ama <laughs> bayağı yakışıklı böyle. Oğlum Arda bayağı yakışıklı ya. Cidden söylüyorum dostlarım, Arda bayağı yakışıklı. Yani bizim sınıftaki kızlar gelse muhtemelen demek istediğimizi demek istediğimi anladın. Anladınız. Dolu mu? Burası dolu. Nerede? Nerede atıldı? Alo. Lan fişek atıldı. Adam mı? Adam yanlış attı. Yere doğru attı. Lan oğlum. Gerçek mi? Değil. Çünkü garip garip hareketler yapıyor. Tokilerde adamlar geliyor. Toki demişim.
Görebiliyor musun? Görebiliyordum o fırsatta. Kaçırmadım, dursana. Uy. <laughs> Kilim mi çaldılar? Baba kilimi çaldı.
I need consumables.
O birinin daha A V M'si var. Ve benim gibi bayağı kullanmayı seviyor.
I got supplies. I got supplies.
Ananı. Sasuke! <laughs> Ah. Haydi bakayım.
Head toward this point.
Tam bu M G'li. Olur. Ne? Kral git basıyorum git. Tam şimdi geliyor mu? Gelmiyor mu? Hiç umurumda değil. Aa, lan ben bunu buradan görebilirim. Adam bulurum.
Bana şu an biri A V M deniyor. A V M deniyorlar abi. Ama A V M'yi nereden deniyor? Dostlarım bunlar bir yerden A V M deniyor bana da. Nerede bunlar? Burada.
Marked a location.
Of. Bombam yok. Has. Çeker. Gelemesin, gelemesin. Ya senin ben gelmişini geçmişini sıraleni ya. Ya senin ben gelmişini sik. Bak bir dava atıyor ya. Ya hayır, hayır, hayır. Bu hiç iyi olmadı ya. <laughs> Neyse, en azından eksi yemedim. Oy, keskin nişancı. Hadi bakayım ben öldürüş. Şu öldürüş almam gerekiyor. Bak etrafa A V M deniyor ya. Oha, bir, iki, üç, dört, beş tane almış. Dostlarım lütfen bakın beş tane almışım. Abone olup like atın ya.
Dostlarım bir saniye. Şimdi profilinize tıklıyorsunuz. Kanal kariyer sonuçları diyorsunuz. Burada böyle ok işaretleri var. Oraya tıklıyorsunuz ve görüyorsunuz. Dostlarım derecem doksan altı nokta üç. Elebelerim on dokuz asistim. Kurtarmam, kurtarmam çağrım sıfır. Çünkü tek oynadım.
Broken spirit, disparity, balance bursting at
Burada hem puanım hem de derecem aynı. iki bin dört yüz yetmiş bir hasarım var. Hayatta kalmam on dokuz nokta dört dakika.
this illusion, disturbing outside.
Puanımı zaten söyledim. Ana silahımda ne olmuş? Tabii ki de
Maybe it's time we turn the tide.
A K olmuş.
Fire and water combine make steam. Wind and earth can make the strongest.
Ve yirmi dokuz dakika sürmüş. Neyse dostlarım.
The best of us becomes a team.
Bugünlük videom bu kadar olsun.
It'll only be too easy to
Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve
nothing.
bye bye.